Oğlum ne oldu, iyi misin Yusuf Ayaz?
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Oğlum Allah Allah, neyin var, bir şeyin yoktu. Allah Allah. Aa, Yusuf Ayaz acayip ateşin var oğlum. Ne oldu ya Yusuf Ayaz, iyi misin?
Hasta gibiyim.
Eyvah Yusuf Ayaz hastalanmışsın oğlum. Dur ben hemen ilaçları getireyim. İlaçları getireyim, hemen içmen lazım o ilaçları. Bir de burnuna da bir fıs fıs sıkarız. Ondan...
Hayır, içmeyeceğim.
Oğlum o ilaçları içme. Bak bu ilaçları içmezsen nasıl iyileşeceksin? E o zaman sen... Hadi iç oğlum şunları ya lütfen. Yusuf Ayaz, aa Yusuf Ayaz ne yapıyorsun oğlum? Aa Yusuf Ayaz oğlum ne yapıyorsun? İlaçtan kaçılır mı ya? Yusuf Ayaz bak. Bak ya koltuğun arkasına girdi. Allah Allah. Yusuf Ayaz bak oğlum. Bu ilaçları içmezsen ben de seni doktora götürürüm. İğne yaptırırım.
Yaptırma.
Kocaman iğne yaparlar sana. Böyle bir serum takarlar var ya. Bak ya bak hareketlere bak. Nereye kaçıyorsun? Oğlum dur evi kıracaksın. Dur tamam daha şey yapma. Yusuf Ayaz hadi oğlum şu ilaçlarını iç lütfen. Sen şimdi görürsün. Ben o zaman Noel Baba'yı çağırayım da bak bakalım sana neler yapıyor. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Hah işte de geldi. Şimdi göreceksin Yusuf Ayaz. Noel Baba, Yusuf Ayaz çok hasta. İlaçlarını içmiyor. Koltukların arkasına saklanıyor. Ne yapalım biz buna?
Ne?
Göreceksin şimdi. Dur Noel Baba'yla konuşuyorum. Ney? Kedi mi yapalım? Tamam Yusuf Ayaz'ı kediye çevirelim o zaman Noel Baba.
Bunu kediye çevir.
Hayır seni kediye çevirecek şimdi Noel Baba. Şimdi göreceksin. Noel Baba çevir bakalım şunu. Bak bak eve kaçtı ya. Eve kaçtı. Ya Yusuf Ayaz ben sana demiştim işte Noel Baba seni kediye çevirdi. Eve de girsen hiçbir faydası olmadı. Ya ilaçlarını içmezsen böyle olur. Böyle evin içinde gezersin böyle minnoş minnoş ondan sonra. Ya ama şimdi Yusuf Ayaz'ı geri normale nasıl çevireceğiz? Bak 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 ya bak bak masanın altına girdi ya. O masanın altında ne yapıyorsun? Yusuf Ayaz beni duyuyor musun? Yusuf Ayaz.
Hayır.
Duymuyor musun beni?
Duymuyorum.
Oğlum bak ilacını içmedin, Noel Baba seni kediye çevirdi. Bir de masanın altına girdin ya. Çıkar mısın oradan?
Çıkmıyorum.
Allah Allah. Neyse ben şimdi Noel Baba'yı yeniden çağırayım da seni normale çevirsin ya. Böyle uğraşamam ben seninle sağa sola kaçarak. Noel Baba, Noel Baba. Heh, Noel Baba geldi. Noel Baba lütfen Yusuf Ayaz'ı normale çevirir misin ya? İlaçlarını içecekmiş, söz verdi bana.
İçmeyeceğim.
İçmeyecek misin?
Evet.
O zaman sen şimdi görürsün Noel Baba seni neye çevirecek acaba? Noel Baba bir şeye çevirme, boş ver ya. Ben onu doktora götüreyim de doktor ona bir iğne yapsın, kendine gelsin.
Hayır.
Oğlum o zaman kedi olarak kalırsın.
Kedi olacağım.
Noel Baba lütfen şunu normale çevirelim ya.
Ne? Çevirdin mi? Nerede? Koltuğun arkasında mı? Tamam, hemen gideyim ben. Yusuf Ayaz. Oğlum bak normale döndün. Hazır normale dönmüşken. Bak oğlum kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Bak. Allah Allah.
Gideyim mi?
Oğlum ya şu ilaçlarını.
Ben tek başıma gideceğim.
Oğlum ya bu ilaçlarını içer. Nereye gideceksin?
Ben tek başıma.
Doktora. Tek başına doktora gideceksin.
Evet, hadi görüşürüz.
İyi oğlum, hadi görüşürüz o zaman. Hadi iğneni yaptır da gel. Tamam mı? Böyle canavar gibi ol, geri gel, tamam mı? Gidemezsin ki, korkarsın sen şimdi tek başına. Gidebiliyor musun? Hani kapıyı niye kapatamıyorsun? Evet arkadaşlar, kendi kendine doktora gidecekmiş güya ama kapıyı kapatamıyor arkadaş. Hoş geldin. Gidemedin mi?
Gittim, serum yaptı.
Ha, serum taktın, iyileştin, iğneyi de yaptın, geldin mi? Tamam, harikasın o zaman. Bakayım iyileştin mi? Bakayım kafana. Ateşine bakayım, gel bakayım. Oo, bunu ateşin kedi olunca ateşin geçmiş bak, gördün mü? Bundan sonra sen hastalanınca Noel Baba'yı çağıralım, seni kediye çevirsin o zaman. Hayır hayır. Oo kedi, dört ayak üstüne düştün ya. Arkadaşlar gördünüz Yusuf Ayaz. Noel Baba geldi, Yusuf Ayaz'ı kediye çevirdi ve Yusuf Ayaz sağlığına geri kavuştu. Enteresan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bay bay.